Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş: مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ ف۪ي. Kulların sabahladığı hiçbir gün yoktur ki illa melekani yenzilan, iki melek inmemiş olsun. Yani her gün yeryüzüne muhakkak iki melek iner. Feyegulu ahaduhuma, onlardan biri der ki Allahümme a'di munfigan halafa. Ey Allah'ım, infak edene yenisini ver. Ve yegulul ahar, diğer melek de der ki Allahümme a'di mumsiken telefa. Ey Allah'ım, vermeyenin malını telef et. Evet, her gün yeryüzüne iki melek iniyor. Birisi ey Allah'ım, infak edene yenisini ver deyip sadaka verene dua ediyor. Diğer melek ey Allah'ım, vermeyenin malını telef et deyip cimriye beddua diyor. Bu makamda yine Buhari'de geçen birkaç hadisi nakledelim. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam Hazreti Esma'ya şöyle demiştir: La tuki feyyuka aleyk. Kesenin ağzını bağlama, yoksa senin de nasibin bağlanır. La tu'i feyyu'iyallahu aleyk. Malını bir kaba koyup saklama, yoksa Allah da sana vereceği nimetleri saklar. La tuhsi feyuhsiyallahu aleyk. Malını sayıp durma, yoksa Allah da sana karşı nimetlerini sayar. Cenab-ı Hak gönüllerimize cömertliği koysun. Bizleri cimrilikten muhafaza etsin ve malımızı Allah yolunda harcama nimetini bizlere ihsan etsin. Amin.